Selamlar sevgiler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizinle muhteşem lezzetli, hem diyette yiyebileceğiniz hem de normal zamanlarda misafiriniz geldiğinde ya da kendiniz için yapmak isteyebileceğiniz muhteşem bir dolma tarifi vereceğim. Bitlis dolması, diğer adıyla katıklı dolma. Çok pratik, çok lezzetli bu tarife haydi artık geçelim. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıya bir şeyler yazmayı unutmayın. Unutmayın ki siz beğendikçe, yorum yaptıkça bu kanal büyür ve hep beraber daha güzel, daha iyi tariflere ulaşırız ve ben size daha keyifli tarifler çekmeye devam ederim. Kabaklarımıza çatalla etrafında çizikler oluşacak şekilde hem soyma işlemi yapmış oluyoruz hem de çiziklerimizi vermiş oluyoruz. Böylece kabak dolması görüntüsünü elde etmiş olacağız. İyice çizikler verdikten sonra kabaklarımı yıkadım. üç veya dört olacak şekilde, parça olacak şekilde böldüm. İçlerini oyuyorum. İçlerini oyunca alttan da e, oyuyorum. Yani bu dolmanın özelliği bu. Komple oyuluyor ve içi öyle dolduruluyor. Çok pratik, çok kolay bir dolma. Üzerinde ben içine çok fazla yağ eklemeyeceğim. Sonradan üzerine yağ ekleyeceğim. Eğer diyetteyseniz o yağı eklemeden sadece yoğurt ekleyerek e, dolmanızı gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Diğer evin fertleri de ne de üzerine diledikleri kadar yağ dökebilirler. Bu dolmanın böyle bir güzelliği var. Hem diyet hem değil ve inanılmaz lezzetli oluyor. Biz çok çok severek yiyoruz. Sizin de çok çok severek yiyeceğinize eminim. Bu dolmanın malzemesi çok fazla değil. Yalnız olmazsa olmazları var. Mesela kuru reyhan. Kuru reyhan olmazsa nane eklediğim oluyor ama tam olarak aynı lezzeti yakalayamıyorum. Ee, bu da aklınızda bulunsun. Eğer yoksa nane kullanabilirsiniz ama gerçek lezzetini elde edemezsiniz e, nane ile. Bir tane kuru soğan, e, yarım demet maydanoz, salça, iki kaşık veya üç çorba kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim içine. Çok da fazla yavan olmasın diye. Karabiber, pul biber ve toz biber ekleyeceğim. Hemen hepsini iki dakikada karıştırıp dolmamızı doldurup pişirmeye alacağız. Pişirme süresi de çok uzun değil. yirmi dakika kadar pişiriyoruz ve pişirme işlemini tamamlıyoruz. iki su bardağı kısırlık bulgura iki yüz gram kıyma, bir tane kuru soğan, iki çorba kaşığı salça, yarım demet maydanoz ve bir avuç dolusu da reyhan ekliyoruz. Reyhanı elimizle iyice ufalayalım çünkü reyhan kurutulurken çok fazla ufalanmaz. Ben dallarından ayırıp sadece yapraklarını ufalıyorum. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Elimle iyice ufalıyorum. Ondan sonra üzerine biraz da yağ gezdireceğim ve E, baharatlarımı da ekleyip içimi hazır edeceğim. İç kendi kendine birbirine yapışıyor. Dolmayı doldururken de biraz sıkıştıracağız. E, doldururken göreceksiniz. O da dağılmamasını sağlayacak ve bir arada kalmasını sağlayacak. bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı da pul biber ekledim. iki çay kaşığı da tuz ekledim. Tuz isteğe bağlı. Çok fazla tuz miktarı vermemeye çalışıyorum burada. Çünkü e, tuz miktarını azaltın yazıyorlar. Biz yaptık tuzsuz oldu yazıyorlar. Siz tuzu istediğiniz gibi ekleyin. Mesela benimki iki çay kaşığı az gelmişti ve biraz tuzsuz olmuştu. Siz ona göre e, kararınızı verin ve ona göre e, tuzunuzu ekleyin. İyice karıştıralım bu içi. Özleşsin. Salça tek bir yerde kalmasın. Kıyma da tek bir yerde kalmasın. İyice karışsın. Ondan sonra da doldurma işlemine geçelim. Evde bulunan en büyük, en yayvan tencereye, karnıyarık tenceresi benimki. Çok da güzel, memnunum bu tencereden. Ee, tek sıra halinde dizeceğiz ve kalan bulgurları sıkıp sıkım olarak üzerine bırakacağız. Bizde koca görmez denir. Üste koyulur, koca gelinceye kadar yenir. İsmi o yüzden de koca görmezdir. Ee, genelde bizim evde çocuklar yer. Hani sebze yemek istemeyen çocuklar yiyor. E, o da dağılmıyor. Çok da güzel oluyor. Üstte buharda pişiyor. E, siz de eğer içiniz kalırsa öyle yapabilirsiniz. İyice sıkıştırarak, çok da fazla gevşek bırakmayarak dolmalarımızı dolduruyoruz. Sıkıştırmamızın sebebi de bulgurun pişerken ayrılıp dağılmaması. Kısık ateşte pişireceğiz. Bu da önemli bir püf noktası. E, da kaynadıktan sonra çok orta ateşten de biraz daha aşağıda güzelce yavaş yavaş kendi halinde yirmi dakika pişecek. Çok fazla pişirmeyin. Kabaklar biraz diri kalsın. Çok da güzel oluyor. Üzerine yoğurdunu döküp yağını dökünce o kabakların diriliği insanın yerken çok hoşuna gidiyor. Özellikle koca görmezleri iyice iyice sıkalım. E, hiçbir şekilde dağılma yapmasın ki dolmalarımıza kirli bir görüntü vermesin. Zaten buharda pişeceği için çok fazla dağılmayacaktır ama yine de çok iyice sıkalım ki bu işi garantiye alalım.
Bu arada dayanamadım. Şöyle bir iki kaşık daha yağ gezdirdim üzerine. Sıcak suyumu da ekleyip ocağa alacağım. Sıcak suyu da üzerini geçmeyecek şekilde iki parmak aşağısında kalacak şekilde ekleyin. Üzerini kesinlikle geçmesin, yoksa bulgurlar dağılır. Bu da başka bir püf noktası. Şimdi artık ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra dakika tutun. Sadece yirmi dakika pişireceğiz ve bir beş dakika dinlendirip servise hazır edeceğiz. Dikkat edin, dolmalarımız böyle kaynıyor. Çok hızlı harlı kaynamıyor. Yavaş yavaş kendi halinde pişiyorlar. Bu şu anki görüntü onuncu dakikadan sonra. Biraz sıvı yağ, toz biber ekliyorum ve onu da kızdırıyorum. Dikkat edin, yakmayın. Sadece biraz köpürmeye başladı mı ocaktan alın. O da dolmamızın sosu olacak. Bir yandan da yoğurdumu çırptım. O da bir yanda hazır bekliyor. Şimdi üzerinden koca görmezleri alıp servisine başlayalım. Dilerseniz ayrı ayrı tabaklara mantı gibi serviste yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi tepside de yapabilirsiniz. Ben tepside e, servis yapmayı daha çok seviyorum. Üzerine güzelce yoğurdumu dökeceğim, sosumu dökeceğim ve sizi enfes bir görüntüyle baş başa bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.